Kuma 39. bölümün 4. fragmanı hikayeyi çok daha yoğun bir seviyeye taşıyor ve izleyiciyi daha ilk saniyeden kendine bağlıyor. Gerilim her zamankinden daha güçlü ve her an büyük bir sırrın ortaya çıkacağına işaret ediyor. Herkesin aklındaki soru aynı. Tüm bu kaosun asıl planlayıcısı gerçekten Emir mi? Yoksa gölgelerden ipleri çeken bambaşka biri mi var? Fragman net cevaplar vermiyor. Aksine seyirciyi huzursuz bırakıyor. Gerçeği öğrenmek için sabırsızlandırıyor. Ceylan'ı görüyoruz. Kırılgan, çevresinde olup biten her şeyle parçalanmış, gözleri acı ve korku dolu. Karşı tarafta ise Karan var. Kararlı, ne olursa olsun onu korumaya hazır. Onların arasında ise ihanetlerin, aile içi çatışmaların ve gizli kalmayan sırların yarattığı bir fırtına esiyor. Her sahne, çok yakında patlayacak büyük bir olayın sessiz sözünü taşıyor. Ve bu olay herkesin hayatını sonsuza kadar değiştirebilir. Fragman adeta bir duygu seli gibi akıyor. Bir an Karan'ın kararlılığı izleyiciye umut verirken, bir sonraki anda yalanların ve oyunların ağırlığı her şeyi yeniden karanlığa sürüklüyor. İzleyici, hiç kimsenin güvende olmadığını hissediyor. Sanki her karakter uçurumun kenarında duruyor ve tek bir yanlış adımda her şey yok olabilir. Bu sadece basit bir tanıtım değil. Seyirciye Kuma dünyasının derinliklerine inmeleri için yapılan bir çağrı. Gerilim, merak, ham duygular. Hepsi insanı şunu sorgulatıyor. Gerçek ortaya çıktığında, kim fırtınanın üstesinden gelebilecek, kimse paramparça mı olacak? 39. bölüm sadece cevaplar vaat etmiyor. Aynı zamanda izleyiciyi yeni sorularla baş başa bırakıyor. Öyle sorular ki, herkes bir sonraki bölümü sabırsızlıkla bekleyecek. Ve şimdi asıl soru şu. Gerçek açığa çıktığında kim bu fırtınadan sağ çıkacak, kim her şeyini kaybedecek? Bir şey kesin. Kuma 39. bölüm sadece başka bir bölüm değil. Tam bir dönüm noktası. Sakın kaçırmayın. Çünkü beklediğiniz cevaplar artık her zamankinden daha yakın. Eğer siz de bizim kadar heyecanlıysanız, beğen tuşuna basmayı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve bir sonraki analizimizi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Çünkü bu dram giderek büyüyor ve en iyisi, ya da belki de en kötüsü, henüz gelmedi.